Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taze fasulye yemeği yapacağız. Yapımına geçelim. Ocağımın altını açıyorum. Bir çay bardağına yakın sıvı yağ döküyorum. Ve onun kızmasını bekliyorum. Önceden hazırladığım taze fasulyelerimi yağ kızdıktan sonra yağın içine atacağım. İsterseniz soğan da doğrayıp soğanla beraber kavurabilirsiniz. Böyle yağda kavuruyorum fasulyelerimi. Şimdi sıcak su ekleyeceğim 1 litre kadar. Yemeğimin tuzunu atacağım. Damak zevkinize göre tuzunuzu ayarlayabilirsiniz. Ben bir çay kaşığı kadar atıyorum. Orta ateşte 15-20 dakika kadar pişireceğiz. Fasulyemiz pişti arkadaşlar. Bu şekilde suyunu çekti. Az sulu sevdiğimiz için bu şekilde yaptım ben. Videomu beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Afiyet olsun.